Bismillahirrahmanirrahim. Günahların gençler iki boyutu var. Bir organlarla işlenen günahlar var. Bu hırsızlık mesela elle işleniyor. Ee, mesela birisine hakaret ediyorsun günah olarak, gıybet olarak, iftira olarak. O dille işleniyor. Buna organlarla işlenen günahlar diyelim. Bir de iç yapımızla, kalp dünyamızda işlenen günahlar var. Bunlara da gizli günahlar diyelim. Yani gizli günahlarla kastım ama kimsenin görmediği anlamında değil. Mesela bir insanın içinde Allah'a imanı zarara uğratacak bir tavır var. Mesela meleklerden şüphe ediyor. Mesela kabir nimeti yoktur gibi düşünüyor. Mesela cennetle ilgili bir ayeti tereddüt ettiriyor. Tereddütle bakıyor. Mesela İhlas sorunu var ki ihlasla ilgili çok fazla malumat bulmanız mümkün. İhlas sorunu var. Yani ne demek? Yaptığı işi Allah için yapıp yapmadığını önemsemiyor. Force için yapıyor, menfaat için yapıyor. Bunlar hep iç günahlar, gizli günahlar. Şunu biliniz gençler. Yani dış organlarla işlenen günahlardan kurtulmak kolaydır. Çalmazsın, tövbe edersin, bitti. Yani e, alkoldü. Şişeyi attığın gün, tövbe ettiğin gün kurtuldun. Fakat iç günahlar virüs gibidir. Riya, Allah korkusu olmaması, tevekkül olmaması, nifak, iki yüzlülük, ya bunlar kalbe ait sorunlar çok risklidir. Çünkü bunlar yatağa düşürmeden vücudu işgal ettiği anlaşılmayan kanser gibi oluyorlar. Aman dikkat edelim. Kalp donanımımız çok güçlü olsun. Çok güçlü bir kalbin sahibi zaten namaz bırakmaz. Zaten alkole yanaşmaz. Kalp sorumlu olursa, iman açısından sorumlu olursa o kalbin sahibinin zaten dört rekat öğle namazını kılması ona bir dağı yerinden kaldırmak kadar zor gelebilir. Peki kalp gücünü nasıl elde edeceğiz? Yani kalbin güçlü olması diye bir kuraldan söz ediyoruz. Nasıl elde edeceğiz? Çok fazla Kur'an'la bağlantı kurarak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okuyarak, mesela Riyazu ı Salih'in okuyarak. Ashab-ı kiram başta olmak üzere Allah'ın dostlarının hayatlarına ait örnekleri okuyarak, dinleyerek, inceleyerek kalbimizin güçlenmesini sağlayacağız. Bir de günah işlememeye çalışacağız ama günah kazara işlenirse onu muhakkak tövbe edeceğiz. Günahın pas tutup kalbimizi, yüreğimizi çürütmesine izin vermeyeceğiz. Veyahut da bunu engelleyecek işler olacağız. Çevremizin kalbi kötülerden, kalbi hastalıklardan oluşmamasına gayret edeceğiz. Bir de Kur'an-ı Kerim çok açık bir şekilde Allah'ı çok zikredeceksiniz buyuruyor. Ne demek Allah'ı çokça zikretmek? Yani sabah namazından sonra 10 defa La ilahe illallahü vahdehu la şerike leh ve ve hu ala kulli şeyin kadir Mesela bir zikir çeşididir. Namazdan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber diyoruz. Bu bir zikir çeşididir. Mesela Kur'an-ı Kerim okuyoruz. O bir zikirdir. Mümkün olduğu kadar zikir de ihmal edilmeyecek ki kalp gıdasız kalmasın. Yani kalp kurur. Bir saksıdaki çiçek gibi kalpteki iman da susuz kaldığında kurur. Allah muhafaza buyursun.